5 Ağustos'ta askeri heyetler arasında görüşmeler başladı. Şu anda da devam ediyor. Bu saatlerde bitmesini bekliyoruz. Bu görüşmeler sırasında çeşitli makamlar tarafından, Türkiye tarafından ifade edildiği üzere bütün görüşlerimizi, taleplerimizi muhataplarımız, arkadaşlarımız ilettiler. Bu çerçevede bizim DAEŞ'le bugüne kadar mücadele ettiğimizi, YPG ile mücadele ettiğimizi, bu mücadelenin sürmekte olduğunu, ayrıca Amerika ile birlikte güvenli bölge tesisi konusunda arzu ve istekli olduğumuzu, birlikte güvenli bölgeyi tesis etmeye arzu ettiğimizi, bu manada taleplerimizi sıraladığımızda 30-40 kilometrelik bir derinlik olması gerektiğini, bu bölge içindeki YPG'lerin tamamen buradan çıkarılması gerektiğini, ayrıca ağır silahların, YPG elindeki ağır silahların toplanmasını ve bölge dışına çıkarılmasını, bunun dışında yine teröristler tarafından yapılmakta olan birçok tünel, tahkimat ve mevzilerin tahrip edilmesini ve bunların da ABD ve Türk askerlerinin birlikte yapması konusundaki taleplerimizi, isteklerimizi açık ve net bir şekilde masaya koyduk. Burada biz Amerikalı dostlarımızdan, müttefiklerimizden, müttefiklik ruhuna uygun şekilde, stratejik ortaklık ruhuna uygun bir şekilde davranmalarını bekliyoruz. Toplantıda muhataplarımızın görüşlerimize yaklaştıklarını memnuniyetle müşahede ettik. Ve bu toplantıların değerlendirmesini yaptığımızda, kabaca değerlendirmesini yaptığımızda oldukça olumlu geçtiğini, oldukça yapıcı yaklaşım içinde olunduğunu söylememiz yanlış olmayacaktır. Bu konudaki çalışmalar biraz sonra tamamlanacak. Tamamlandıktan sonra bakanlığımız tarafından ilave açıklama da yapılacaktır.
Bir uzlaşıya doğru gidildiği söylenebilir mi Sayın Bakan?
Çalışmalar devam ediyor. İşte bunun tamamını biraz sonra şey yapacağız.